Ülkemize büyük bir gurur yaşattığımız için çok çok mutluyum tabii. Ee, böyle bir e, tarih yazdığım için çok gururluyum. Ee, özellikle jimnastik branşında e, olimpiyat tarihimizin ilk madalyasını aldık. Sadece jimnastik değil tabii ki, e, Türk spor tarihine geçti bu madalya. Bu madalya e, hepimizin madalyası, tüm ekibin madalyası, tüm Türkiye'nin madalyası. E, umarım bu madalyadan sonra birçok geleceğe aydınlık yeni nesillere e, umut olacak ve e, daha da büyük başarılar kazanılacak. O yüzden e, bu madalya sadece başarı anlamında değil, bu başarıyı da sürdürülebilmek anlamında e, büyük bir umut ışığı olduğunu düşünüyorum.
Tabii öncelikle e, çok geçmiş olsun demek istiyorum. Çünkü büyük yangınlarla mücadele ediyor ülkemiz. Ee, inşallah en kısa zamanda bütün yangınlar söndürülerek e, ve yağmurlar da yağmasıyla tekrardan eski yerlerimiz, eski yanan yerlerimiz inşallah yeşerir ve doğaya tekrar kavuşur. Oksijenimiz olur tekrardan. Bütün dileğimiz, umudumuz bu. E, tabii ki ben buraya hani altın almak için e, gitmiştim ve çok çalışmıştım onun için. Ama yine e, nasip olmadı. Biliyorsunuz bir e, rakibimiz var. <laughs> Yani kaç olim, iki, kaç olimpiyattır ona takılıyoruz. Ee, yani burada da aslında e, yapabileceğime inanıyordum. Elimden geleni de yaptım maçta ama e, yine olmadı. E, belki ikinci pasifteyi ben al, alsaydım bir birden yenme şansım olabilirdi. E, hani ona inanarak çıkmıştım aslında maça. Ama yine olmadı, olsun. E, yapacak bir şey yok yani, nasibimizde yokmuş.